Tablo 5. Özel Yetenek Sınavı sonuçlarına göre öğrenci alan yükseköğretim programları. Yükseköğretim programları: Aksesuar tasarımı, antrenörlük eğitimi, arp, bale, bando şefliği, baskı sanatları, beden eğitimi ve spor öğretmenliği, bestecilik, bestecilik ve müzik teorisi, bestecilik ve orkestra şefliği, birleşik sanatlar, cam, caz, çalgı eğitimi, çalgı yapımı ve onarımı, çini tasarımı ve onarımı, çizgi film ve animasyon, drama ve oyunculuk, drama yazarlığı ve dramaturji, egzersiz ve spor bilimleri, engellilerde beden eğitimi ve spor öğretmenliği, engellilerde egzersiz ve spor bilimleri, etnomüzikoloji, fagot, flüt, fotoğraf, geleneksel çalgılar, geleneksel Türk müziği, geleneksel Türk sanatları, gitar, görsel sanatlar, görsel sanatlar öğretmenliği, grafik, grafik sanatlar, grafik tasarımı, halı, kilim ve geleneksel kumaş desenleri, hat sanatı, hava trafik kontrolü, heykel, keman, klarnet, kontrbas, korno, koro, moda giyim tasarımı, moda tasarımı, modern dans, müzik, müzik öğretmenliği, müzik performansları, müzik teknolojisi, müzik teorisi, müzik toplulukları, müzikal tiyatro, müzikoloji, obua, opera, Osmanlı dönemi karşılaştırmalı müzik, oyunculuk, performans, piyano, piyano, arp ve gitar, plastik sanatlar, plastik sanatlar ve resim, rekreasyon, resim, resim iş öğretmenliği, sahne dekoru ve kostümü, sahne sanatları, sahne tasarımı, sahne ve gösteri sanatları yönetimi, saksafon, sanat eserleri konservasyonu ve restorasyonu, seramik, seramik ve cam, ses eğitimi, ses sanatları tasarımı, spor yöneticiliği, şan, takı tasarımı, tekstil, tekstil geliştirme ve pazarlama, tekstil tasarımı, tekstil ve moda tasarımı, tezhip sanatı, tiyatro, trombon, trompet, tuba, Türk din musikisi, Türk halk müziği, Türk halk müziği çalgı eğitimi, Türk halk müziği ses eğitimi, Türk halk oyunları, Türk musikisi, Türk müziği, Türk sanat müziği, Türk sanat müziği ses eğitimi, üflemeli ve vurmalı çalgılar, viola, violonsel, vurmalı çalgılar, yaylı çalgılar.
Engelliler Entegre Yüksekokulu, Grafik Sanatlar parantez içerisinde lisans, Seramik parantez içerisinde lisans. Batı Avrupa Açık Öğretim Programları. Dış Ticaret parantez içerisinde açık öğretim parantez içerisinde ön lisans. Halkla İlişkiler ve Reklamcılık parantez içerisinde açık öğretim parantez içerisinde lisans. İktisat parantez içerisinde açık öğretim parantez içerisinde lisans. İlahiyat parantez içerisinde açık öğretim parantez içerisinde ön lisans. İşletme parantez içerisinde açık öğretim parantez içerisinde lisans. Siyaset bilimi ve kamu yönetimi parantez içerisinde açık öğretim parantez içerisinde lisans. Sosyoloji parantez içerisinde açık öğretim parantez içerisinde lisans. Türk Dili ve Edebiyatı parantez içerisinde açık öğretim parantez içerisinde lisans. Uluslararası İlişkiler parantez içerisinde açık öğretim parantez içerisinde lisans. Uluslararası Ticaret ve Lojistik parantez içerisinde açık öğretim parantez içerisinde lisans. Adaylara yardımcı olmak üzere 2021-2022 ders yılında özel yetenek sınavı sonuçlarına göre öğrenci alınacak yükseköğretim programları yukarıdaki tabloda gösterilmiştir. Bu programlarla ilgili olarak uygulanacak işlemler ve gerekli koşullar ilgili yükseköğretim kurumlarınca ön kayıt sırasında adaylara duyurulacaktır. Merkezi yerleştirme ile herhangi bir yükseköğretim programına kayıt hakkı kazanmış olan adaylar da bu tabloda gösterilen programlara başvurabileceklerdir. 2020 TYT puanı 200 ve üzeri olan adaylardan 2021 YKS'nin hiçbir oturumuna girmeden 2021 yılında sadece bu tablodaki özel yetenek sınavı sonuçlarına göre öğrenci alacak yükseköğretim programlarına başvurmak isteyenlerin dönüştürülmüş puanlarının hesaplanabilmesi için başvuru süresi içinde 2021 YKS başvurularını yapmaları gerekmektedir. Özel yetenek sınavı ile öğrenci alan programlarda engelli öğrenciler için parantez içerisinde bedensel engelli, görme engelli, işitme engelli, MR parantez içerisinde mental retardasyon ile yaygın gelişimsel bozukluklar parantez içerisinde otizm spektrum bozuklukları OSB, Asperger sendromu, RETT sendromu, dezintegratif bozukluklar, sınıflanamayan grupta yer alan yaygın gelişimsel bozukluklar durumlarını Engelli Sağlık Kurulu raporu ile belgelemeleri kaydıyla TYT puanlarının 100 ve üzerinde olanlar özel yetenek sınavlarına kabul edilir. Adayların 2021 YKS'de özel yetenek sınavıyla öğrenci alan öğretmenlik programlarına başvuru yapabilmeleri için Y-TYT'de en düşük 800 bininci başarı sırasına sahip olmaları gerekmektedir. Parantez içerisinde ek puansız yerleştirme puanının başarı sırası dikkate alınır.